Kandilli Armutçuk bölgesindeyiz. Kandilli beldesindeyiz.
Zamanın durduğu ama emeğin sesinin hiç susmadığı bir yer burası. Zonguldak Ereğli'nin kalbinde Kandilli'deyiz. Bir yanda devasa bir mühendislik harikası olan tarihi Vargel sistemi, diğer yanda Karadeniz'in hırçın dalgalarına göğüs geren asırlık Fransız maden ocakları. Türkiye'nin ilk elektrik santralinden raylı faytonlara kadar uzanan bu endüstriyel miras, şimdilerde yeni bir uyanışa hazırlanıyor. Tarihin tozlu sayfalarından günümüze uzanan bu madenci kasabasının derinliklerine inmeye hazır mısınız?
Evet, Kandilli Armutçuk bölgesindeyiz. Kandilli beldesindeyiz. Kandilli'de güzel şeyler oluyor. Kandilli'de değişim var. Kandilli'de değişim, güzelleşme devam ediyor. Gördüğümüz kadarıyla mesire alanı yapılacak Vargel bölgesine. Mesire alanının o çardakları, masaları, piknik masaları gelmiş. Aşağıda yerini hep beraber göreceğiz. Kandilli'de güzel şeyler olacak. Vargel bölgesi de bakımda, onarımda değişim devam ediyor. Tadilat devam ediyor. İnşallah orası da turizme kazandıracak. Oradaki binalar restore ediliyor. Onlar da restore edildikten sonra turizme açılacak. Kimileri belki kafe olacak, kimi restoran olacak. Güzel şey olacak. Afiyet olsun ablalar, nasılsınız? Teşekkür ediyoruz. Ne yapıyorsunuz? Eğleniyorsunuz. Afiyet şeker olsun bakalım. Evet, şeyler güzel görünüyor. Çardaklar, piknik masaları falan. Dediğimiz gibi Kandilli burası da meydan güzel yapılmış. Biz birazdan ineceğiz ve Vargel bölgesindeki o güzellikleri sizlerle paylaşmaya ve sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, Kandilli Belediyesi 2026. Güzel bir soruyla başlayalım. Bu yol nereye gidiyor ve doğanın içinde, ormanın içinde bu yol bizi nereye götürecek? Onu da yolun sonunda güzel bir yere çıkacak. Evet, Kandilli Tarih Vargel bölgesine geldik ve orada Türkiye'nin ilk elektrik santrali, ilk elektrik jeneratörünün kullandığı noktaya geldik. Ve burada kömür işletmelerinin fan ve havalandırma sistemlerinin ve aydınlatma sistemlerinin ortaya çıkması için yapılan jeneratör sistemi, yani Türkiye'deki ilk elektrik santrali diyebiliriz buna. Çünkü yaptığımız araştırmalara göre öyle görünüyor. İngiltere menşeli. Evet, görüyorsunuz sistem o yılların sistemi, yani 1800 yılların sonlarına doğru yapılmış bir elektrik sistemi burası. Aktif, dinamik olarak hala o özelliğini koruyor. Şu görmüş olduğunuz fan buranın havalandırma sistemini sağlayan ve Aynı zamanda da jeneratörün soğutma sistemini sağlayan sistem. Gördüğünüz gibi her şey o günkü özelliğini, o günkü tazeliğini hala koruyor, tarihi dokusunu koruyor. İnşallah burada çalışmalar da devam ediyor. Bu çalışmaların nezdinde de burası tarihe böyle ışık tutacak şekilde turizmi kazandırılır ve turizm cenneti olur. Çok çok güzel. Hala bakın emniyet tedbiri olarak yangın söndürme tüpü burada aktif olarak görünmekte. Çok iyi. Dediğimiz gibi. Şimdi biz buraya gireceğiz. Burada aşağı ineceğiz. Ocağa ineceğiz. Madene ineceğiz. Ve buradan sizlere güzel bilgiler vermeye çalışacağız. Evet, Kandilli'deki tarihi Vargel'in olduğu noktadaki tarihi ocağa geldik ve tarihi ocağın olduğu noktadaki dönemin giyinme dolapları, giyinip soyunma dolaplarının olduğu idare bölüm kısmındayız. Birazdan geçeceğiz ve ocakla ilgili tüm detayları, tüm görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Ve burası personelin idari konumunun olduğu yer ve buradan işte dediğim gibi güzel bir çekimlerle size Kandil'deki o vargeli, o güzelliği sizlere anlatmış ve sizlerle paylaşmış olacağız. Değerli dostlar, bu vinç değil mi?
O şu merdivenden aşağı.
Şeyin aşağıya sistemin indiği vinç, asansör sistemi. Asansör, vagonlar oradan geliyor.
İşte malzeme.
Oradan geliyor.
Malzeme çekiyor.
Madem.
Mesela oranın motoru arızalanmış. Buradan aşağı alıp oradan çıkarıp fayton başına çıkıp buraya gidiyordu.
Evet. Fayton tabi buradan aradan tabi eskiden şey vardı.
Tünel var.
Tünel vardı. Tünelle geçiyordu. Tabi buralar çökünce tünel de kapandı. Evet, Kandilli Tarihi Kömür Ocağı'nı gezmeye ve görmeye devam ediyoruz. Az önce yukarıdan baktığımız asansör sistemi bu. Bu asansör işte burada malzeme naklini sağlayan, malzeme alışverişini sağlayan sistemlerden bir tanesi. Yani arızalı motor, jeneratör ya da gemiyle gelen yüklerin yukarıya sisteme, idari kısma taşınması ya da sevkinin yapılmasını sağlayan sistem, vagonların indirilmesi, bindirilmesi. İşte vagonlar da bu şekilde. Ve buradaki tarihi sistem bu. Şimdi yavaş yavaş gidelim ve buradaki ocağın içine girelim ve ocağı görelim. İşte kömür bu havzadan çıkarılıyordu, buradan çıkarılıyordu. İşte burası tarihi kömür ocağı. Ne diyor? Ne diyor? Selametle hayırlı işler. Yani ocak burası bak. Evet, ocağa doğru yanaşalım. Ocağa doğru yavaş yavaş bir giriş yapalım. Evet, ocağımız burası. Evet, dışarıdan bir görelim. Açıldı mı abi? Açılmaz mı?
Ancak kışmacısa yollardaki şeyleri atmak için.
Vagonlar çalıştırılıyor değil mi hala?
He?
Bunlar çalıştırılıyor mu hala?
Çalışıyor.
Çalışıyor değil mi? Çalışıyor. Aktif olarak çalışıyor.
Çalışıyor. Neden? Motor, ocakta motor var. İçeride motor var.
Evet.
Kapının arkasında motor vardı. O motoru alıyorlar. Bu arabalar alıp içeride doldurup motorla götürüp orada tumba yapıyorlar.
Anladım.
Ocak içeride neden?
Ocağa nereden geliyor onlar? Bölgeden.
Evet, anladım.
Kurma yap.
Anladım.
Hep harap oldu ya. Burada motor garajı falan vardı.
Burada değil mi? Evet, burası. Burası motor garajıydı.
Abi zamanları motorlar falan buraya vurdular.
Evet. Evet.
Mazot motorlar hep harap oldu.
Evet.
Şuralar, buralar falan böyle.
Ya o şey, fırtınada, selde tabii büyük dalgalar hepsini aldı götürdü. Evet. Evet, buradan tumba yapılıyor normalde. Evet. Evet. Buradan vagonlar tumba yapılıp ama eskiden şey var değil mi? Gemi falan da yanaşıyordu.
Onu eski şurada lavar var.
Bilmiyoruz değil mi abi? Bilmiyorum. Evet, lavar, evet.
Lavar, silolar falan var. Onları ben bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Yalan konuşuyorum.
Anladım. Evet, katılıyorum abi. Katılıyorum.
Bu televizyon çektileri güvenlik bakımından iyi oldu.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Bu şey yani tumba bu. Buraya vagon geliyor, içinde dönüyor, yukarı boşaltılıyor.
Düğmeye bastı dönüyor.
Tumba zincir sistemi var, motor, mekanik sistem. Tumba sistemi bu. Vagon var ya, vagon geliyor, vagon buraya giriyor. Vagon buraya girince bu 360 derece dönüyor.
Neyi boşalt? Neyi? Ne taş?
Kömür, atık, toprak, taş, toprak, atık, atık.
Taş, toprak, ocakta. Ya mesela şimdi şurası yıkılmış. Taş, toprak ne varsa.
Denize yani.
Deniz, evet, denize, denize, denize. Yani şuradan böyle şöyle. Bak aşağısı daha farklı bak. Orada kayalar da farklı yapılmış zaten. Evet, aşağısı bayağı su. Yani o 2023'te yapılan, 2023'teki sel bayağı etkilemiş buraya. Etkilemiş yani. Ama hani bu tarihi doku korunmalı yani.
En büyük
Denizin dalgaları, denizin sesi, denizin hışırtısı.
biraz da patlattılar burada.
Karadeniz bu hırçın dalga, hırçın deniz. O 2023'teki fırtına, denizdeki o dalgalar buraya büyük hasar vermiş, büyük tahribat yapmış. Olsun, mevcutla yetineceğiz, mevcutla eğleneceğiz, mevcutu ziyaret etmeye devam edeceğiz.
Kandilli, kömürün ve kültürün mirası. Taşların dili. Kandilli sahilinde dalga seslerinin arasına karışan bir hikaye gizli. Bugün harabe gibi görünen bu yapılar aslında sadece taş ve harçtan ibaret değil. 1800'lerin son çeyreğinde Osmanlı'nın son dönemlerinde kurulan Ereğli Şirketi Osmaniyesi, yani Fransız şirketinin dünyaya açılan kapısıydı burası. Adımınızı attığınız her noktada Avrupa'nın endüstriyel disipliniyle Karadeniz'in hırçın doğasının mücadelesini görürsünüz. Bu binalar, emeğin, diplomasinin ve o dönemin çok uluslu yaşamının sessiz şahitleri. Şimdi gelin bu yorgun duvarların arkasındaki yaşanmışlıklara daha yakından bakalım. Mimari ve sosyal yaşam, Fransızlar ve İtalyanlar. Başınızı kaldırıp idari binaya baktığınızda bir zamanlar burada Fransız mühendislerin kömür damarlarını haritalandırdığını, maden operasyonlarını yönettiğini hayal edin. Hemen yanındaki eski okul binası ise Kandilli'nin ne kadar vizyoner bir yer olduğunun kanıtı. Sadece yöneticilerin çocukları değil, bölgeye getirilen teknik personelin eğitimi için kurulan bu Fransız okulu, o yıllarda Kandilli'yi bir kültür vahasına dönüştürmüştü.
Ancak buradaki estetiğin gizli kahramanları İtalyanlardı. Tünellerin kusursuz işçiliğinde, binaların dayanıklı taş duvarlarında İtalyan taş ustalarının parmak izi var. Fransızların endüstriyel aklı, İtalyanların estetik ruhuyla bu kıyıda birleşti. Bir zamanlar bu sokaklarda çan sesleri yükselirdi. Katolik işçiler için inşa edilen kilise, Kandilli'nin kozmopolit yapısının en kutsal simgesiydi. Kömürün karası, farklı dillerin ve dinlerin ortak kaderinde burada yıkanırdı. Vargel ve enerjinin doğuşu. Ve işte Kandilli'nin mühendislik tacı, Vargel. Kelime anlamı basit bir mekanizmayı çağrıştırsa da bu dik raylı sistem, Türkiye'nin en zorlu coğrafyalarından birini dize getiren bir devdir. Kömürü sahilden yüzlerce metre yukarıya demiryolu ağlarına ulaştıran bu sistem, o dönem için bir mucizeydi. Burası sadece kömür taşımıyordu. Türkiye'nin sanayi devrimine giden yolda ilk elektrik santralinin ve devasa jeneratörlerin kalbi de yine bu bölgede atıyordu. Raylı faytonlar sahilden yukarıya sadece maden değil, umut ve teknoloji taşıyordu. Bugün paslanmış gibi görünen o raylar aslında ülkemizin sanayileşme tarihinin ana damarlarıdır. Yeniden doğuş. Şimdilerde ise bu tarihi doku uzun bir uykudan uyanıyor. Harabeye dönüşmüş binaların restorasyon çalışmaları, kilisenin bulunduğu bölgeye yapılan yeni mesire alanı ve çevre düzenlemeleriyle Kandilli küllerinden doğmaya hazırlanıyor. Zamanın yıprattığı bu miras artık sadece madencilere değil, tarih meraklılarına ve doğa severlere kapılarını açıyor. Bizler bugün burada gezerken sadece bir tadilat çalışmasını değil, bir tarihin yeniden ayağa kalkışını izliyoruz. Kömürün karasında yazılan bu destan, yeşilin ve mavinin içinde yaşamaya devam edecek.
Kandilli Armutçuk Vargel bölgesindeki bugünlük turumuzu neredeyse tamamladık. Güzel bir gün oldu. Tarihi dokuyu gördük. Oh, madene, ocağa indik. Vargel'i yani diğer adıyla faytonu gördük. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Turizme kazandırma çalışmaları devam ediyor. Bu gördüğümüz olduğumuz binanın da çok yakında restorasyonu yapılacağı söyleniyor. Ve burası da restore edilecek. Öyle görünüyor. Bölgedeki çalışmaları geldik tabii. Yerinde inceledik. Bu binada dediğimiz gibi tadilat görecek, tadilat yapılacak ve turizme kazandırılacak. Temizlikleri biraz yapılmış zaten. Çünkü önceden geldiğimizde içi bir hayli pisti. Ve gördüğümüz kadarıyla da buranın temizliği yapılmış. Yani bunlar hepsi elden geçecek, restore edilecek ve turizme kazandıracak güzellikler. Ve inşallah da o güzellikleri biz de yerinde görmüş ve ziyaret etmiş olacağız. Buralara sahip çıkacağız. Bu dokuyu koruyacağız.
Dimdik ayakta duruyor aslında bina. Gerçekten yani o özelliğini hala koruyor. Bu güzelliği bizlere hala yansıtıyor. Tarihi bir dokunun içinde, tarihi bir yapının içindeki bu bina bu özelliğini koruyor ve turizme kazandırılacak. Ve biz o pencereden o turizmin, bu binanın restore edilmiş halini göreceğiz ve o güzelliği hep beraber yaşayacağız. O günleri hep beraber göreceğiz İnşallah. Ve bu bina dediğimiz gibi restore edildikten sonra bize güzellikler sunacak diye düşünüyoruz. Bakın, yani gerçekten güzel olacak. Bu güzelliği de bizlere inşallah yansıtacak bu bina ve buradaki Kandil'deki tarihi doku. Mesire alanında yapılmaya devam ediyor. Mesire alanı yapılıyor. Mesire alanından sonra da masalara gelmiş. Birazdan onları da çekeriz ve size gösteririz. Burası da Kandilli'nin Vargel bölgesindeki mesire alanı. Çalışmalar devam ediyor. Tabii masaları, çardakları gelmiş. Bitince güzel olacak ve turizme kazandırılmış bölge olarak yaz dönemlerinin ve kış dönemlerinin iyi vakit geçirebilecek ve piknik ve gezi amaçlı güzel bir yer olduğu düşünülürse karşıdan beri de plaja bir yol bağlanması söz konusuymuş. O yolda bağlanınca insanların burada doğa içinde yürüyüş alanı ortaya çıkmış olacak. Yıllarca TTK'nın hizmetine sunulmuş bir bölge burası. TTK burada tabii çok izler bıraktı. Eskiden çok canlı hareketli bir yerdi Kandilli. Şimdi turizme kazandırılma vakti, şimdi turizme açılma vakti diyelim buranın ve turizm açısından da önemli bir yere sahip olacağını düşünüyorum.